Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Ama kimse gelmedi daha. Çünkü bu saatte herkes canlı yayın yapıyor. Herkes birilerine gidiyor. Yüzünü göstermeyin aman diyeyim.
Evet. Gelenler oldu mu bana?
Yok, daha gelen giden yok.
Bir kişi falan geldi peki. Yorum.
Yok. Yorum da yok. Gelen giden de yok. O saate kadar şöyle yapabiliriz. Şöyle de yapabiliriz. Gelen olsun diye bekleyeceğiz.
Evet. Yaptığım çizimleri gösterebilir misin bana?
Tabii ki. Tabii ki gösterebilirim. Çekiyorum. Tam net alıyorum. İyi akşamlar Tülay, hoş geldin. Bir 15-20 dakika dedik. Bir çekim yapalım.
Yarım saat falan.
Teşekkür ederim beğendiğin için.
Ne çizelim?
Ne istiyorsan onu çiz.
Soralım.
İyiyim Tülay, sen nasılsın? Annen nasıl oldu? Sen çizimini yap, ben çekiyorum seni.
Şimdi ne çizelim? Herkes gelsin.
İyi bayramlar canım, sana da iyi bayramlar. Annenin sağlık durumu nasıl? Aman Allah iyilik versin ya. Rabbim herkese sağlık versin bol bol. Ben de iyiyim şükür ya işte. Sefoş, sen de hoş geldin. Aslında canlı yayın açmayacaktım ama benim minnak torunum resim çizecekmiş dedi.
Bugün markerlarla
İyiyim Sefoş, sen ne yapıyorsun?
marker çizimlerimizi yapacağız. Bu arada popüler olan
Ya. Hep biz hep biz olmuyor.
biraz popülerliğe gidelim dedik. <laughs>
Hayırlı bayramlar Sefoş. Hı.
Benim en sevdiğim renk arkadaşlar mint green light.
Yeşil. Yeşil.
Ne çizelim? Soralım arkadaşlarımıza.
Ay ne canın ne istiyorsa onu çiz kuzum.
Şimdi söyleyelim.
Hı.
Mesela bir
Tülay, benim torun ne resim çizsin bir söyle. Bir fikir söyle.
bayrak olabilir, her şey olabilir.
<laughs> Gönül sen de söyle.
Kimler söyleyecek?
Amin. Herkesin bayramı kutlu olsun. Sağlıkla geçsin. Kuş çiftliği dedi.
Kuş çiftliği.
Gökyüzü dedi. Kuzu çizecekmişsin.
<laughs> Tamam.
Bak istek çok.
Şimdi o zaman başlayalım.
Ağaç çizsin diyor Sefoş.
Şimdi o zaman ilk başta
Atabey, aleyküm selam kardeş.
ağaçla başlayalım.
Abone olmayanlar abone olabilir bu arada.
Desteklerinizi bekliyoruz.
Gönül var, Tülay var arkadaşımız.
Şimdi ağaç çizmek için makasımızı alıyoruz. Çok güzel ağaç çizmem ama nasıl yapabilirim?
Olsun, ne çiziyorsan. Ressam olmadığını herkes biliyor.
Evet. Şimdi kahverengi alıyorum. Şu rengimiz.
Evet.
Bu arada bu renk.
Ne çiziyorsun şimdi?
Şimdi ağaç çizeceğiz yoğun tek olarak.
Hı. Ağaç çiz güzelce. Nasıl güzel gıcır diyor, dişlerim gıcır gıcır oldu. <laughs>
<laughs> Şimdi ağacımızın gövdesini çizdik. İçini boyayacağız birazdan. Hangi yeşil olmasını isterseniz yazabilirsiniz. Şöyle yeşillerimiz var.
Hangi yeşil olsun bakayım? Hadi teyzelerin söylesin sana.
Bu A, bu B, bu C olsun.
Biri A, biri B, biri C.
Bu A, bu C.
Bence C olsun, C.
Ay bu A. C buydu.
Zümrüt yeşili mi?
Bu A, bu B, bu C.
C dedi bak, C.
Tamam.
Tülay teyzen C dedi.
Tamam.
Onun da torunu var.
Tamam o zaman. Şimdi ağacımızın gövdesini çizdikten sonra şimdi ilk başta
Mesoşum sen bir tutar mı annem, ben bir su içeyim, ağzım yüzüm kurudu. Yüzünü çekmeden. Sen tut, ben bir su içeyim. Gelenlere de merhaba de.
kaç kişi olmuşuz?
8.
Herkese hoş geldin. Şimdi çizimimizi yaptık. İçlerini boyayacağız. Hemen dağılıyor. Hiç gerek yok böyle. Bastıra bastıra da çizmiyorum. Direkt normal bir çizim yapıyoruz.
Hiç bastırmadım. Direkt yapıyorum. O kendisi zaten dağılıyor o sırada. Şimdi ağacımızı boyadığımız kahverengimizi alıyoruz.
Şey alacağım ya bir tane.
Ağacın gövdesi değil mi?
Evet. Gövdesini boyayacağız. O arada siyah kalemle dallarını da çizebiliriz. Ya da başka ne meyve versin bu ağacımız?
Erik.
Bir de yorumlarımıza bakalım.
Süper oldu resmi.
Şimdi bir de şuradan geçelim. Dallarını yapacağım. Dallarını da ya da hangi meyve olsun?
Erik yap, kiraz yap, hangisini istiyorsan.
Biraz kollu bacaklı bir ağaç oldu.
Geldi mi teyzengil? Bir araba geldi de.
Hatta bu yaşayan bir ağaç olsun.
Serap Ertürk.
Ne demiş ablamız?
Ya çocuk resim yapıyor.
Şimdi
Değişik bir konu olsun dedik. Serap Hanım, hoş geldiniz bu arada.
gözler çizelim.
Soruyor ne çizeyim, ne yapayım, ne istersiniz diye.
Bu da Adel. Siyah kalem. Gözlerini çizelim. Mutlu bir ağacı olsun. Şimdi buralarını boyayalım.
<laughs> Tülay.
Ne demişti Tülay ablamız?
<laughs> Bu ağaç diyor canavar ağaç oldu diyor.
<laughs> Adı ne olsun? Adını da yazalım üstüne.
Canavar ağaç oldu.
Tamam. Şimdi küçücük bir gülümsemesi olsun. Ne ağacı olduğunu hala söylemedim.
Bu resimleri ne için yapıyorsunuz kuzum? Ders mi verdiler size?
Yok, ders vermediler. Biz böyle arkadaşlarla komiklik olsun diye bazen çiziyoruz.
He,
Bazen de normal istek üzerine yapıyoruz.
anladım.
Bu arada marker kalemleri kullanacaksanız bu kalem,
Altına bir şey koymaları gerek değil mi? Diğer kağıda geçiyor çünkü.
evet, yoksa şey oluyor. Mesela oturacağın yerdeki mesela sehpa olur, açık renkte bir şey olur. Direkt arkasına geçebilir. Adı o zaman canavar ağacı.
Evet ya, hayal dünyaları da gelişiyor. El şeyleri de gelişiyor. Bak Tülay canavar ağaç yazdı. <laughs>
Tamam. Şimdi ne çiziyorduk? Böyle oldu resmimiz.
Evet, çok güzel oldu. Çok süper.
<laughs> Canavar ağacı.
Süper. Evet, isim annesi oldu.
Şöyle kalpler çizmiştim. Bunu çizdim. Sonra böyle bir köpek çizmiştim. Bunu bilenler var mı aranızda bilmiyorum.
Neydi? Sinopi miydi bunun?
Snoopy'ydi. Bu en zor çizdiğim şeydi. Burada Filistin bayrağı çizdim. Burada da bunu çizdim. İsrail.
Ya.
Şimdi ne çizebilirim? Yorumlara bekliyorum.
Çiz işte kafana göre.
Bu da bir adam koluyla bir şey olmuş.
Değişik bir figür çıkmış bak orada.
Şimdi isterseniz şey yapabilirim. Bu kağıttan bir şey yapabilirim. Uçak, ev diyeceğim ama ev yapamam.
Mesela güzel bir saksı çiz, içinde çiçekler çiz. Çok güzel olur.
Saksı çizelim.
Rengarenk.
Tamam.
Evet.
Çok da kahverengi kullandık. <laughs>
Asya, halanla babanın resimlerini hep ben yapıyordum biliyor musun? Mahallenin bütün çocukların resimlerini getiriyorlardı, ben çiziyordum. Aslında notu bana vermeleri gerekliydi.
Buket yapalım.
<laughs>
Evet. Bu arada çocuk varsa aranızda karneleriniz nasıl?
Çocuk yok.
Hiç mi?
Bak kurbanlık bir kuzu çiz diyor Tülay teyze.
Tamam. Şu buket çizecektik. Babaannem buket istemişti. Çiçeğin rengi ne olsun?
Çiçeğin her rengi güzel.
Tamam şimdi.
Pembiş yap. Ondan sonra kırmızı gelincik yap.
Bizim sınıfta bir arkadaşımız var.
Hı.
Çok güzel resim çizer kendisi. Defne diye bir arkadaşım var. Şimdi şöyle şöyle minik minik tomurcuğunu yapacağım. Sonra
Maşallah. Bak torununun karnesinin hepsi iyiymiş. Benim kızım da dörde geçtin değil mi Asya?
evet.
Unutuyorum ben hep ya.
Dörde geçtim.
<laughs>
Benim karnem de çok iyi hepsi.
Gelincik yap güzel güzel arasına. Değişik renklerde at.
Böyle birleşik bir buket olsun bu.
Evet.
Ben şimdi başka bir şey düşündüm. Bu buketimizin üstüne altına bir şey yapayım.
Şöyle arasından geçelim bunun. Neon renkte bir yeşil geçmiştim. Arasına
Aferin, aldın Tülay teyzenden bak. Bu Tülay teyzem Bursa'da Karacabey'de oturuyor. Asya'yı da götürdüydük değil mi Karacabey'e? Evet. Efe ile Asya'yı da götürdüydük Karacabey'e doğru. Teşekkürler Asaf Bey. Hoş geldiniz.
Şimdi kuzu çizecektik.
Abone değilseniz olursanız bakın Tülay Hanım filan da var burada.
Babaannemin istediği çiçek böyle oldu.
Evet. Teşekkür ederim.
Şimdi
Şimdi Tülay teyzenin kuzusunu çizeceksin.
kuzu çizelim. Bu arada yanımda çok böyle kahverengimsi renk yok ama renkli kuzu çizelim mi?
Kuzu kuzu meme. Kuzunun genelde ayakları siyah. Diğer tarafları beyaz.
Şu renklerim var açık olarak. Bu olursa bunlar olur. Sütlü renkler, macchiato renkleri var.
Evet kızım.
Tamam. Şu Dukies Rose diye bir renk var. Bununla çizeyim kuzuyu. Şimdi kuzumuzu çizeceğim ama komik bir kuzu çizebilirim. Hiç kuzu yapmadım hayatımda. Tam da kuzu rengiymiş. <laughs> Hiç kuzu görmedim. Ama gördüysem de hatırlamıyorumdur. Şöyle. Gözleri ne renk olsun?
Gözünün kenarları genelde siyah oluyor. Frost Seyrox. Merhaba, hoş geldiniz. Hello.
Hi.
Hi.
<laughs> Şimdi
Tahta bacak bir kuzu oldu o.
biraz kilolu bir kuzu çizdim. Bayağı kilolu hatta. Şu kuzunun şimdi tüylerini yapmaya çalışacağım. Tüylerini biraz böyle çok üstten geçeceğim. Ten rengi bir renk daha alacağım şimdi.
Evet.
Ten rengimiz biraz daha kapalı. O rengimize benzer bir rengimiz daha var. Adı neymiş? Rosa Salmon.
Evet.
Şimdi üstlerden geçelim. Çimen gibi geçeceğiz böyle.
Bayağı tüylü bir kuzu oldu.
Şuradan da yapalım. Altlarından da gelsin biraz.
Hülya hoş geldin.
Aa, kuzumuzun kuyruğu.
Hülya istek üzerine bak resim yapıyoruz. Söyle sana da bir şeyler çizelim.
Kuzuda şey var mıydı kuyruk?
Bak teşekkür etti Tülay teyze.
Kuzuda kuyruk var mıydı bu arada hiç bilmiyorum.
E işte öyle bir şey Özgür.
Kuzunun ayaklarını siyaha boya mesela, toynaklarını. Ha. Seni çizelim de <laughs> tamam. Tatil olsun teyzeni çizeceksin. Bir deniz yap böyle, havuz yap.
Tamam.
Tatili çok seviyor.
<laughs>
<laughs> Kenarına şezlong.
Tamam, çizerim. Kulaklarını çizerim. Ay, kapalı renk seçmişim. Az kalsın başka bir şey boyuyordum. Evet.
Aha, Ferhat'ım da geldi. Hoş geldin Ferhat.
Bu biraz kediye benzedi ama. Kulakları. Bu arada kuzunun kuyruğu var mıydı? <laughs> Hiç bilmiyorum.
Olur.
Tamam, çizelim.
Ferhat amcan da geldi.
Ferhat.
Evet. Tatil teyzen için bir tane havuz yap, şezlong yap.
Selma teyze miydi? Kuzu ismi.
Hülya ismi ama sayfa ismi tatil olsun.
Hayır.
Tülay teyze.
Kuzuyu çizdiren.
Tülay teyzen teşekkür etti, eline sağlık dedi. Kediye benzemiş o kuzu. Biraz evrim geçirmiş.
<laughs> Şimdi o da havuzlu bir yer çizelim sana.
<laughs> Evet, havuzlu, şezlonglu filan.
Bu en son çizdiğimde ay yanımda mavi yok biliyor musunuz?
Elif hoş geldin canım.
Çimenlik bir yerde çizsem olmaz mı?
Evet olur, kafana göre.
Tamam.
Tatil teyzem beni çiz dedi. Ona göre yüzünü de görmediğimiz için. Sen tatil
Tatil teyze, en saçının ne renk?
saçın ne renk Hülya?
Şimdi böyle bir renk almışım. Tişörtümü böyle yapacağım. Bunu iki taraf
Saç tahminim siyah.
şöyle iki taraflı bunlar. Bura bu arada değişikmiş. Şimdi onu fark ettim. Şimdi şurayı kapatacağız. Evet. Başlıyorum.
Evet. Güzel bir havuz yap.
Mavim yok dedim ama. Çimenlik bir yerde çizsem tatil teyze sana.
Bak siyahmış saçı. Evet, böyle yeşillik içinde havuzlu neli. Zaten güzel bir yerde yaşıyor Almanya'da.
Tamam, şimdi boynunu çizelim. Ten rengini inşallah aldığım renktir. İnşallah, hadi bakalım. Ay, sarımsı bir şey çıktı ama. Dur. Şu renkte çizelim. Hangi renkmiş bu? Şu renkle yapacağım.
Hı.
Aa, yine aynı rengi seçtim.
Ferhat nereye gittin Ferhat?
Şu renk.
Beşiktaş'mış saçı siyah beyaz.
<laughs>
Boya olmayınca diyor.
Şimdi kollarını çizelim.
Geldi mi Şenay? Bak gördün mü saçı pembe mi?
Daha yapmadım.
Gerçi şeyi de mavi bir kuş var. İyi, gözün aydın.
Saçını o zaman kahverengi yapalım. Ha dur, siyahtı değil mi?
Siyah, evet.
Tamam.
Hülya teyzenin saçı siyah.
Siyah bulalım o zaman. Burada siyah mı olacaktı?
Kipriklerin ok gibi oldu Hülya.
Bir dakika, siyah alayım şuradan ben bir tane. Siyahım yok galiba. Arayayım bakayım. Getirmiştim aslında.
Söğregil'de mi geldi? Otobüste gelmiyordu çünkü özel arabayla geliyordu tahminim İstanbul'dan. Zaten güzelsin. Oo, Afrodit gibi yaptı yeminle saçlar, <laughs> maçlar, kiprikler. Evet, saçı kısa. Hülya yakınlaştırayım, kendini gör.
<laughs>
Boş ver, ne yapacaksın çocuklar geldiyse onları.
Pantolonu çizeceğim.
Evet.
Üstüne uysun.
38 beden yapıyorsun. Beni de öyle. Biz 38 bedenin üstüne çıkmıyoruz.
Ayakkabılarını ne renk yapalım?
Ayakkabısını beyaz gibi bir şey yap. Bak pantolon pembe, tişörtün pembe Hülya. Saçların siyah. Öf öf öf. Bak gördün mü? Kiprikler desen. Şu 35 filan anca varsın. Ayak 37 olsun. Ha.
<laughs> Biraz büyük çizdim ama. Şimdi altına çimenlik çizelim. Serpil teyzeciğim.
Kocalar yalnız bırakmaya gelmiyor. Bitti bitti Ferhat çok şükür. Bugün sondu, finali yaptım. Size 15 gündü de küçük çocuklara bir hafta, bir 21 günü tamamlayınca dedi yaklaşacaksın dedi. Bugün finali yaptık yani.
Bu çok güzel bir renk.
Bayram sonu gittiğimde inşallah bir şey çıkmaz şu şeyden de.
Bu renk en sevdiğim renklerden biri. Bu renkte saçına bir toka yapalım.
Hadi bir güzel toka yap şöyle.
Bekle. Taç yaptım.
Bunlar da bugün gelecek. Sabahleyin köye gideceğiz. Tacını da yaptı. Bak gördün mü Hülya? Ya.
Bitmiştir.
Evet, deniz kenarında yaptı seni. Ya şöyle düz çevireyim.
Mavi
Dur Hülya teyzen kendine tepesinden bakmasın. Şuradan şöyle kiprikler filan. Teşekkür etti sana.
Şimdi kimi çizelim ya da ne yapalım?
Ferhat ne yapsın Asya söyle. <laughs>
Ne yapalım?
Aynı ben dedi Hülya teyzen yüzü. Neşeli senin gibi.
Uçak yapalım şimdi bir tane. Ne dersin?
Tamam. Ha, Hülya teyzenin de resmini yapabilirsin <laughs> mesela.
Tamam, çizelim.
Hülya teyzeni yaptın.
Uçak yapmayı bilmeyenlere göstereyim. İki tane buradan ayırdık. Benimki biraz düzgün olmadı ama.
Kız Hülya da güzel. Gördük gördük biz, Hülya'nın yüzü güzel. O yüzden göstermiyor kendini.
Ay.
İyi bayramlar ablam, dönüşte görüşürüz.
Şöyle roket gibi bir şey alalım. Ucunu iyice.
Ferhat benim kuzenim.
Şöyle yapıyoruz. Sonra böyle çıkartıyoruz.
Biz arada derede gördük Tülay. Yüzü güzel olduğu için göstermiyor kendini.
Uçağımız Hazır. Şöyle yaptığımızda.
He, oğlum kapıya bakacaksın annem. Asya'cığım 2 dakika daha yapalım. Şimdi iki babaanne geldi mi biliyorum, bağırarak konuşuyor onlar.
Evet.
İki kız kardeşlerim
Evet. Şöyle. Bir uçağımız oldu.
geldiler.
Uçuralım mı?
Hı.
Soralım.
Heh. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Herkese iyi tatiller. Abone olmayı unutmayın.
Herkese iyi bayramlar, iyi tatiller.
Like atmayı unutmayın. Takipte unutmayın. Ve bağlantıyı kopyalamayı unutmayın. Herkese iyi akşamlar. İyi tatiller. Güzel karneleriniz olsun inşallah. Görüşürüz.
Herkesi öperim.
İyi akşamlar.